Dışından gelen, ilçelerden gelen ve Batman'da olan tüm hocalarım, değerli başkanlarım, hepiniz buraya öncelikle hoş geldiniz. Şimdi bu konuşmama başlamadan önce bir adaylık sürecimiz oldu. Bununla beraber tabii biz bu adaylığımızı açıklamadan önce Batman'daki tüm değerli hocalarımızla birebir görüştük. Önce kendilerinden olmasını rica ettik. Onlar da bizi buraya getirdiği için hepsine ayrıca teşekkürlerimizi sunarız. Bu kadar sevildiğimizi gerçekten bilmiyorduk. Şimdi şeye başlamadan önce, adaylığımı açıklamadan önce Sayın Başkanım Ahmet Önen'le görüştüm. Kendisini çok severim, çok severim. Biraz önce her ne kadar hakaretvari de konuşursa yine büyüğümüz olduğu için ona saygı duyarız. Onun da belli bir açıklamasını biraz sonra yapacağım. Hepinizin huzurunda. Onunla görüşmemi size önce bir açıklayayım. Bazen kirli bilgiler çok dolaşıyor. Burada olan insanları en azından bilgilendirme amaçlı. Bir yanlışım varsa kendisi buradadır, bana cevap verebilir. Görüştüğüm zaman ben aday olduğumu söyledim ona. Daha doğrusu onun olacağını önce söyledim. O da bana gayet güzel bir şekilde ben aday olmayacağım. Sen bana geldiğin için çok mutlu oldum. Seni bu göreve de layık görüyorum. Yalnız şunu dedi. Benim yönetim kurulum dedi, birisi aday çıkarsa dedi, ben onlara destek veririm. Doğal hakkı bu. Başkanım adaylığımı açıklayayım mı dedi, açıkla dedi. Başkanlık adaylığımı açıkladım. Tek liste olarak gireceğim için, bu görevi layıkıyla taşıyacağım için bayağı sevindim. Aradan birkaç gün sonra geçti. Seçim çalışmalarına başladılar. Öncelikle bunların herkesi bilmesini istiyorum. Çünkü ortada çok kirli bilgiler var. Faysal Aydın başkalarının sırtında destekleyerek buraya gelmiş, kullanılmış dediler bize. Yaşım 43, ben 25-30 yıldır futbol sahalarındayım. Kimseye hiçbir zaman da eyvallahım olmamış. Arkamdaki kitle sadece bana destek oldu. Kendilerine bana destek oldukları için ayrıca hepsine tek tek teşekkür ederim. Bu şekilde göreve başlamış olduk. Şimdi büyük olmak saygı göstermek anlamına gelmez. Büyüklük yapılan başarılardan meydana gelir. Yani sen büyüksen sana saygı göstereceğim diye öyle bir şey yok. Sen başarılıysan ben sana saygı gösteririm. Bu derneğin ne kadar itibarsızlaştığı için biz şu an buradayız. Bu derneğin antrenörlerinin ne kadar değersiz oldukları için biz şu an buradayız. Yani bu seçim sürecinde yaklaşık 1,5 aydır bir tane liste istiyoruz.
Bir tane liste istiyoruz. 1,5 ay boyunca bize hiçbir liste verilmedi. Sonra neymiş? Genel merkezi aramışsınız. Genel merkezi de aradım. CİMER'e de yazdım. İnceleme de başlattım. Müfettiş de gelecek. Hepsini yaptım. Çünkü ben muhatap bulamıyorum burada. Muhatap olmadığım bir yerde gereken bütün işlemleri yaparım. Herkesin bilgisine de bunu sunayım. Varsa bir yanlışımız burada, söz hakkı olan da bana cevabını versin. Kirli bilgilerin dolaşmasını öncelikle istemiyorum. Burada her şey şeffaf ve temiz bir şekilde hepsini size aydınlatıyorum. Herkesin burada bilmesini istiyorum. Dediğim gibi seçime girmemizin nedeni Batman'da gerçekten hocalarımız şu an çok değersiz olmuş. Biz bakıyoruz da sadece seçimden seçime alo, seçim var, oylarınızı bize verin. Bunun dışında da başka bir şey yok. Zaten herkes de bunu biliyor. Sayın Başkanım, ben 25 yıldır sahalardayım, bir gün bir maça geldiğini görmedim. Bu bizim çok büyük bir eksikliğimizdir. Çok antrenörlerimiz hala başkanımızın kim olduğunu bilmiyor. Ondan sonra bu hocalarımızın üyelikleriyle alakalı yok hocalarımız şöyle böyle, kusura bakmayın, bu hocaları bu hale siz getirdiniz. Üyeliği yapılmayan arkadaşlarım bir ayağa kalksın. Size rica ediyorum. Üyeliği yapılmayan ve buraya gelmeyen 10-15 tane arkadaşımız var. Gencecik çocuklar. Bunların önünü kimse kapatamaz. Kimse kusura bakmasın. Biz bunları bu saatte futbola küstürürsek burada çocukları eğitecek diye de burada muhabbet yapamayız. Kimse kusura bakmasın. Mehmet Suphi Çiftçi 4 yıldır faal çalışıyor. Bütün resmi maçlara çıkıyor. 10.06.2022'de üyeliği yapıldı. 22.06 Batman Gazetesi resmi adaylığımı açıklamışım. 03.07'de üyeliği kapanıyor. Yarın siz bu insanların karşısına çıktığınız zaman bunlara verebileceğiniz cevabınız varsa şimdi hepsi buradadır. Sizden rica ediyorum, onlara bir cevap verin. Orhan Aslan olayıyla alakalı ben yazıyı gördüğüm andan itibaren sildim. Evet, grup yöneticisi bendim. Yazıyı gördüğüm andan itibaren sildim. Orhan Aslan sonuçta o da bu insanların içinde, yıllarca futbolun içinde kendine göre bir yorum yapmış olabilir ki mali konularla alakalı bir yorum yapmış.
Ki ben yine de bunun doğru olmadığını söyledim. O esnada ben sildim zaten. Ha bir sorunuz varsa Orhan Aslan orada, dışarıda yeri, mekanı da her şeyi de belli. Biz kavgacı, gürültücü bir tavrımızı hiçbir zaman göstermemişiz. Bu salonda biz demokratik bir seçim her zaman istedik. Üyeliklerin doğru dürüst yapılmasını istedik. 15 gün önce, 15 gün önce bir sürü yapılan üyelikler var. Bizim 15-20 tane vermiş olduğumuz dilekçe Sani abinin binasına gitmiş. Nereye gitmiş biliyor musun? Ne kadar aciz bir durum. Güvenlik. Güvenliğe verilmiş. Güvenlik de oradan çöp kovasına koymuş. Büyük bir ihtimalle. Sen bu kadar hocaları değersizleştirdiğin zaman yarın olabilecek sonuçlarda bu hocalar kusura bakma yok saygısızlık yaptı. Bu hocaları bu hale siz getirdiniz. Bu düzeni siz bozdunuz. Bu değersiz olan, biz buraya gelmemizin nedeni değersiz olan hocalarımızı değerli hale kılmaktır. Biz seçimden seçime kimseye oy istemiyoruz. Biz icraatlarla konuşuruz. Biz belgelerle konuşuruz. Bizim kimseye bir kastımız, bir art niyetimiz yok. Kötü giden bir düzeni biz buraya düzeltmeye gelmişiz. Yani seçim süresi boyunca çok nahoş olmayan şeyler de oldu. Siz bendenseniz üye yaparım, benden değilseniz yapmam. Bunlarla alakalı çok güzel telefon dinlemeleri de var. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten seçimin genelinde Sayın Başkanımıza bir itirazımızı vereceğiz. Evet, karar defterleriyle alakalı inceleme başlatacağız. Ondan sonra üyeliklerle alakalı tüm incelemeleri başlatacağız. Kazansak da kazanmasak da hakkaniyeti yerine getirmeye çalışacağız. Bizimki koltuk sevdası değil arkadaşlar. Ben bu göreve gelirim gelmem hiç önemli değil. Bizimki memleket davasıdır, bizimki memleket sevdasıdır. Biz bu işi Allah rızası için yapıyoruz. Bir tane TÜFAD'ın 13-14 yaş grubu bir oluşum oluyor. Bakıyorsun Petrolspor'un futbolcuları hepsi gidiyor. Bakıyorsun hocaları bir yanda. Peki ben bitireyim hocam, sana da söz hakkı vereceğim. Hocam tamam. Ben burada ortamın şey olmasını istemiyorum. Tamam mı hocam? Orada giyilen forma Petrolspor'un forması, TÜFAD'ın Antalya'da giydiği forma. Peki Batman'da sadece 13-14 yaş gruplarında Petrolspor mu var? Nerede Siirt'ten gelen çocuklar? Nerede ilçelerden gelen çocuklar? Nerede 19 Mayıs'taki, İluh'taki, İdman Yurdu'ndaki çocuklar? İşte biz buraya bunları takip etmek için geldik. Biz buraya bunları çözmek için geldik. Hesabınıza geleni üye yaptınız, hesabınıza gelmeyeni üye yapmadınız. Öncelikle bunu üst mahkemelere taşıyacağız, sonra da Allah'a havale edeceğiz yapabildiğimiz kadar.
Sonuç itibariyle TÜFAD Batman Şubesi antrenörlerimizi temsil etmediği açık açık ispat edilmiştir. Bir WhatsApp üzerinde burada yapılan bir kötüleme seçimin gidişatını değiştirmek için yapılan bir konuşmadır. Sakın kimse bunun altında herhangi bir şey aramasın. Çünkü benim şu an söylediğim 10, söylemediğim 150 tane cümlem var. Bu kadar da sınırı aşmak istemiyorum. Buraya gelen insanlardan sadece sizden şunu rica ediyorum. Burada bir sürü işsiz hocamız var. Evine ekmek getirmeyen hocalar var. Biz bu süreçte aday olmadan önce bununla alakalı çok çalışmalar yaptık. Bu insanlara bu şekilde sizin kullanacağınız oy, eğer çorbada tuzunuz olursa bu insanlar için biz varız burada. Bizim kişisel menfaat hiçbir çıkarımız olmaz burada. Koltuk sevdalısı da değiliz. Sadece değersiz olan bir derneğimiz var. İtibarsızlaşan bir derneğimiz var. Bu derneğe bir şekilde el birliğiyle sahip çıkalım. Eğer biz bu görevi yapmadığımız zaman 3 yıl sonra bu konuşmaları bize hatırlatın. Siz de bu işi yapamadınız. Kusura bakmayın, gidin. Ahmet Hocam da sürekli ben bu dernekte zarar ediyorum, zarar ediyorum. Ya zarar ettiğiniz bir yerde bırakın bu işleri. Madem zarar Ya madem zarar ediyorsunuz.
ettim demiyorum bak. Yanlış konuşmayın.
Ya hocam siz zarar, hocam ben hiç konuşmadım.
Yanlış konuşma ama.
Hocam bak sana çok saygı duyuyorum. Hiç konuşmanı bozmadım. Yani ondan sonra kazanırız, kazanmayız hiç önemli değil. Yalnız bu dışarıda kalan 35 tane antrenörün hepsine yarın dışarıya çıktığınız zaman hangi yüzle bakacaksınız? Ben onu çok merak ediyorum. Evet.
Ahmet, toplantımız mı seçimde?
Seçimden seçime böyle hocaları çağırıp da böyle burada konuşmakla iş olmuyor. Dediğim gibi büyüklük olmak, büyük olmak saygı göstermek anlamında değil, başarılı olan insanlara bir saygı gösteririz. Bunun 7'si 70'i hiç fark etmez. Batman futboluna kim neyi kazandırıyorsa Allah hepsinden razı olsun. Benim söyleyeceğim bunlardır. Belki biraz çok konuştum ama dediğim gibi konuşmadığım bir sürü şey vardı. Şuraya geldiğiniz zaman sizden sadece rica ediyorum. Faysal Aydın değil, Ahmet Öden değil. 17 yıldır, 17 yıldır yapılmayan hiçbir icraatın cevabını burada vermenizi istiyorum. Saygılarımla, sevgilerimle.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.